Bu hikayede subliminal birbirinden farklı dört kişi var. Kaderin birleştirdiği harita belirler yolları, bazen kaçman
Gerekir. Nereye kadar kaçacaksın? Saklan o feleğe, çakallıklar yapıp deneye deneye yalan söyler. Kalbinin sesini dinlersin ama ne yaparsan yap durum vahim, durum vahim, durum vahim. Ne yaparsan yap durum vahim, durum vahim, durum vahim. Ne yaparsan yap durum vahim, durum vahim, durum vahim. Ne yaparsan yap durum vahim, durum vahim, durum vahim. Deli dolu bir İzmir hikayesi, 35 plakalı bir rivayetin içinde başlayan gerilim afetini birden eğlenceye döndürdük ya.
Aslansınız oğlum siz. Ben biliyorum Serpil'in yaşadığını. Tam gaz devam. Haydi. Haydi bana haber verin gene. Aslansınız oğlum aslan. Da. Kim lan bu kara? Kim lan bu kara? Kim lan bu kara?
Nerede bu adam ya? Ah be dayı ya. Neredesin ya? Abi şu Ercüment abi gelsin de artık. Buz gibi de şöminede ısınmaya çalışıyoruz ya.
Bir like'larıma bakayım.
Uyuyamadık ki. Nasıl uyuyamadın ya?
Lan oğlum siz bu adamı nereye gönderdiniz ya? Arabası yok hala, dün gece de baktım.
Aa.
Abi işi çıkmıştır, gitmiştir bir yere, bilemezsin ki. Telaş yapmayın çok.
Kardeşim sen sakinleş. Geç otur şöyle bir. Ben şimdi arayayım. Bir öğreneyim.
Ara bakalım. Ara bakalım.
Neredeymiş? Telefon bir dakika. Heh. Oğlum ulaşılamıyor.
Nasıl ulaşılamıyor ya?
Oğlum vallahi bildiğin ulaşılamıyor. Hayırdır?
Oğlum adamı dün gece biz kovaladık, eve sokmadık. Bu saate kadar gelmedi. Allah'ım inşallah başına bir şey gelmemiştir. Arabasına baktı değil mi? Yoktu.
Yoktu ya. Bok var, adamı gönderiyorsunuz evden iki tane kız için.
2 değil 3.
Sen ne boksa ya?
Allah belanı vermesin, kızlar düşürürsün.
Beyler, koronun oraya gitmiş falan olmasın bu?
Lan inşallah Koran abi yanındadır. Olabilir.
Ahmet hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Eyvallah sağ ol, sen nasılsın?
İyi demek isterdim abi be.
Ne oldu hayırdır, hangi rüzgar attı?
Abi hiç sorma. Gerçi su yok mu?
İnsu yok şu anda dışarıda.
Geç onun içinde gelmedi.
Ona mı geldin lan?
Yok abi be.
Ne oldu hayırdır?
Keşke tek derdimiz olsaydı. Ercüment abi buraya hiç geldi mi?
Ercüment abim dün akşam buradaydı.
Gerçek mi dersin?
Evet. Siz evden kovmuşsunuz adamı.
Abi hep o sarı yüzden kovduk ya. Yok kızlara yemek hazırladım. Biz sadece baş başa kızlarla yemek yedik dedik. Adamı eve almadık. O günden beri gelmedi. Arabasına baktık, arabası yok. Biz de buraya geldik belki senin yanındadır diye.
Yok abi ben dün akşam buradaydı. Geldi uğradı. Suratı değişikti. Böyle acayip acayip baktı falan. Gelir ama oğlum koskoca adam, sıkmayın canınızı ya.
Vicdan azabı çekeriz. Eve almadık adamı. Kim bilir başına ne geldi.
Gelmezse haberim olsun tamam mı? Gelir o, dert etme sen. Dur bakayım bir arayayım bakalım ben. Dünden beri konuşmadım. Allah Allah. Ulaşılmıyor. Kapalı telefon.
Biz de sabahtan beri ararız ama ulaşamayız.
Dert etmeyin siz, dert etmeyin. Gelir o. Tamam mı? Bakalım bir akşam olsun hele. Ben de bir uğrarım zaten. Tamam?
Tamam abi.
Dert etme tamam.
Çok teşekkür ederim Koray abi.
Ayıp ediyorsun oğlum. Görüşürüz sonra tamam mı? Benim işlerim var.
Tamam abi. Kusura bakma rahatsız ettim abi.
Kızlar. Kızlar. Tamam üzülmeyin ya. Ercüment abi bir süreliğine olmayabilir. Belki işi gücü vardır adamın. Ama bunlar benim karın kaslarımın ve seksapalitemin ön planda olmaması için engel değil bence.
Size karizmam hakkında bir konuşma yapabilir miyim acaba?
Ya farkında mısınız bilmiyorum ama Ercüment abi yok. Sizin hala kafanız nerede?
Adam akıllı durun lan.
Lan oğlum bak zaten sinirliyim, beni deli etmeyin ha. Ara sen de şu adamı artık ya.
Tamam oğlum.
Siz de adam akıllı durun oğlum.
Sakin ol, arayacağım ben.
Alın.
Oğlum hala ulaşılamıyor.
Al işte.
Tamam, sakin olun. Bir de ben arayayım.
Şaka mısın sen ya?
Geri zekalı oldu bu çocuk ya.
Şaka mısın sen ya?
Öyle bakmayın be. Klişe değil mi bu?
Allah'ım. Salak. Salaklar ya. Neyse ben bu kulağımı arayayım en iyisi. Alo. Merhaba Korhan Bey, nasılsınız? Teşekkürler, ben de iyiyim. Ercüment abi yok biliyorsunuz değil mi? Biz de ulaşamıyoruz. Çocuklar da bize yiyecek gibi bakıyorlar zaten. Buraya gelebilirseniz gerçekten çok iyi olur. Evet. Ne zaman gelebilirsiniz peki? Tamamdır. Rahatsız ettim sizi de, kusura bakmayın. Görüşürüz.
Sanki ya. Sabahtan beri Öyle.
Belki
Lan oğlum. Şşş. Saat 9.30 oldu, adam yok. Ben bak delirmeye başladım ha.
Ya oğlum. Bu kadar telaş yapma. Koskoca adam Allah aşkına gelir. Dur da.
Oğlum nasıl işi vardır, ben dayımı tanımıyor mu ya? Aha dayım.
Aha. Aha Ercü abi geldi. Çak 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 çak.
Vallahi billahi birader.
Ercü abi geldi.
Gelmedi mi Ercüment abi?
Abi gelmedi de ben senden umutluydum açıkçası ya.
Nasıl ya?
Abi gelmedi vallahi gelmedi ya. Abi gelmedi ya.
Hoş bulduk çocuklar, hoş bulduk. Oturun. Gel abi bakayım ya. Gel yanıma otur, öyle kalma.
Yok mu bir haber bir şey?
Vallahi bana gelmedi bir haber. Size de gelmedi mi?
Yok abi.
Ne oldu oğlum? Hiç haber yok mu? Mekandan da aramadılar mı?
Abi kimse aramadı da ben senden umutluydum ya.
Vallahi beni de arayan yok. Sizin yok mu bir haberiniz?
Yok abi ya.
Vallahi nerede olduğunu bilmem de Trakya'da değildir bence. Öyle olsaydı Trakya'dakiler bana mesaj atardı. Trakya demiş ki burada Trakya Belediye Başkanımıza selam yolluyorum. Bana SMS atan atmayan herkese.
Ulan şopar sen de ya. Neyse sıkmayın oğlum canınızı. Elbet bir haber gelecek.
Abi biz de öyle dedik hani gelir melir dedik ama ben dayımı biliyorum dedi. Başına bir şey gelmiştir dedi. Oraya gitmiştir, buraya gitmiştir dedi. Parayı harcamıştır.
Gelmez gelmez.
Pavyona gitmiştir dedi.
Dert etmeyiz.
Yoktur onun öyle pavyonu falan. Rahat olun oğlum, birazcık sıkmayın canınızı ya. Neyse bir arayalım bakalım. Benim bir tanıdık müdür var. Ona haber verdim ben bugün.
Ara bakalım ya.
İnşallah bir şeyler bulmuştur. Alo. Müdürüm iyi akşamlar. Ne yaptınız ya, bir haber var mı? Anladım. Anladım. Vallahi sağ olun müdürüm ya. Ha bilmiyorum, 24 saati geçti, biz de sıkıntıya düştük. O yüzden hepten çocuklar da telaşlandı. Tamam müdürüm, tamamdır. Gelirse bir haber haber ederseniz çok sevinirim ya. Tamam. Tamam, sağ olun müdürüm, saygılar, görüşürüz, hoşça kalın.
Ne diyor?
Vallahi hastaneleri de araştırmış, karakollara da bakmış, herhangi bir haber yok.
Allah büyüktür.
Çocuklar hiç var mıydı böyle evde herhangi bir muhabbet falan dönüyor muydu?
Az bir şey hatırlarım sanki. Bir tane fotoğraf bulmuştum.
Neydi?
Ne fotoğrafı lan?
Ver bakayım.
Bizim niye haberimiz yok oğlum?
Oğlum sarhoştuk o gün, ben cebime koydum. Aa bak bu pembeli gacı.
Ver bakayım. Serpil abla değil mi bu abi?
Serpil. Nerede buldunuz oğlum bunu?
Abi o gün sarhoştuk işte, tuvalete çıkarken yerde buldum.
Abi Serpil kim?
Dayına verirsin bunu. Ne diyorsun, anlatalım mı?
Abi zamanı geldiyse anlatalım.
Berk, yaslanın bakayım şöyle arkanıza bir beni dinleyin. Şimdi bakın. Hepiniz artık bu evde yaşıyorsunuz. Ercüment abiniz bu evin reisi. Onunla ilgili bazı detayları bilmeniz gerekiyor. Biz Ercüment'le çocukluktan arkadaşız. Benim şansım yaver gitti. Okudum. Bu işleri yapıyoruz işte, yönetmen oldum. Ercüment Muzaffer abinin yanındaydı. Muzaffer abi Serpil'in babası. Ercüment Muzaffer abinin yanında çalışırken bir yandan Serpil'e aşık oldu. Gel zaman git zaman Serpil de ona aşık oldu. Serpil'in abisi vardı, Adem. Yıllarca anlaşamadılar. Neden? Ercüment Muzaffer abi babası o mekanı, dükkanı belledi. Ademse paralarını yedi sürekli. Gel zaman git zaman Muzaffer abi oğlu gibi gördüğü Ercüment abinize mekanı devretti. E tabi Adem de buna bozuldu.
Buradan düşmanlıkları başladı. Ne var ki bu arada ben de evlendim. Sonra evliliğimin birinci yıl dönümünde beraberce bir tatile çıkalım dedik. Serpil, Ercüment, Rüya, ben. Rüya benim eşim. Derken yolda bize bir kamyon çarptı.
Yapma be.
Benim rüyam kabus oldu. Karımı kaybettim. Olay yerinde Serpil'i bulamadık.
Allah.
Ercüment abiniz 4 yıldır bu fotoğraftaki Serpil'i arıyor çocuklar. 4 yıldır Serpil'den haber yok. Ercüment abiniz de 4 yıldır bir sürü adam tuttu, onun peşinde koşturuyor. Ne var ki benim en büyük şüphem bu kazanın olmasında Adem'in parmağı var. Çünkü her zaman Ercüment'i çekemedi. Babası Adem'den çok Ercüment'i oğlu bildi. İşte bu kaza bizim hayatımızı değiştirdi çocuklar. Benim bu Adem'den her zaman bir şüphem oldu.
Abi dayımı o kaçırmış olmasın ya. Ben çok tilt oluyorum o adama.
Vallahi olabilir.
Abi öyle bir şey varsa boş boş oturmamızın bir anlamı yok biliyorsun değil mi?
Yok abim de. Gel gelelim bu adamlar karanlık adamlar.
Abi dayım için yani biliyorsun. Karanlık falan fark etmiyor.
Sıkıntı yok abi, biz de memleketten çağırırız birilerini.
Memleketten çağırman da olmaz aslanım o iş. Onu yese yese bizim kırboğa yer.
Kırboğa?
İskender Kırboğa.
Abi İskender abi arasak ya. Halleder o bizim işimizi ya. Bulur de boşumazıma gecemez.
İskender gelemez.
D D D C K C K.
Yok para izle.
Hadi.
Olmaz.
Tekrardan alalım.
İskender Kırboğa.
Abi arasak ya İskender abi. Halleder bizim işimizi, bulur dayımı ya.
Abi Ercüment abi kurtaracaksa bulacaksa çağıralım abi.
Şimdi çocuklar, İskender abiniz benim Ercüment abinin çocukluk arkadaşı. Yalnız İskender abinizin işleri birazcık daha karanlıktır bizden. Kızlar siz çıkın yukarı uyumaya. Yarın sabah da kıyafet alın biraz yanınıza. 2-3 gün bende kalın, tamam mı?
Abi olur mu öyle şey ya? Biz de yardım edelim.
Olur olur. Bizim raconumuzda kızları böyle işlere sokmak yok. Hadi bakayım. Hadi.
Peki o zaman hepinize iyi geceler.
İyi geceler kızlar.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi akşamlar Gülücüğüm, Allah'a emanet.
Şimdi Korhan abi, durum nedir? Yapmamız gereken nedir?
Kızlar bir şey söyleyeyim mi? Ercü abi gelmezse eğer ben babalarla kalamam, yemin ederim yakarım ortalığı.
Evet ya, ne olacak bizim bu halimiz?
Diyelim ki Ercüment abi gelmedi. Korhan Bey'e gittik. Korhan Bey'de ne kadar kalabileceğiz ki? İşte senin yüzünden sen ev sahibine bir işte dedi, erkek gibi davrandın.
Ben ne yaptım ya?
Ha, kaldık burada.
Abi ne
Aynen öyle.
4 tane abazanın içinde.
yapayım ya?
Hadi onu da geçtim. Ercüment abiye bir şey olmasın.
İyi ki bugün Korhan Bey'i aradım. Yoksa ne olacağımız belli olmayacaktı cidden.
Kızlar kapıyı kilitlediniz mi? Ben kapıyı kilitledim.
Abi arayalım İskender abi ya.
Arayacağız çocuklar zaten, arayacağız.
Abi nedir yapmamız gereken, bir çözüm bulalım. Ercü abiyi kurtaralım bu durumlardan.
Kurtaracağız tabii aslanım. Kurtaracağız da dur.
Bulur değil mi abi ya?
Oğlum İskender bulamazsa kimse bulamaz. Alo. Kardeşim ne yapıyorsun? İyi be kardeşim, ne olsun. Ya keyfim yok İskender. Ercüment yok ortalarda. Valla durum karışık olmasa seni aramam. Ya polise haber verdim. Hastaneleri araştırdım. Yok birader ortada. 2 gün oldu ya. Valla bana iyiliğin lazım. Senin de kardeşin oğlum. Allah Allah. Şimdi bak ne yap biliyor musun? Yarın akşama kadar yine biz bir vakit verelim. Olur'a gelir. Gelmezse yarın akşam bizim Ercüment'in yeni villası var ya. Cafer'i de al bizim, emlakçı Cafer'i. İkiniz gelin buraya be. Olur mu? Tamam. Tamam kardeşim benim bak. Berk'in de selamı var sana, Ercüment'in yeni. Çocuk kaldı öksüz burada birader. Gözünü seveyim, ilgilen şununla. Sen yine yarına kadar bir araştır. Şu Adem'den şüpheleniyorum biliyorsun ya. Gözünü seveyim, bu Adem'e oldum olası kanım ısınmadı. Şunu bir araştır gözünü seveyim ya. Tamam. Tamam kardeşim benim. Tamam. Selam var çocuklarında. Hadi Allah'a emanet ol kardeşim. Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Ne diyor abi?
Abim yarın akşama kadar o bir araştırsın bakalım. Allah vere de Ercüment çıkıp gele şöyle. Yarına kadar bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
İnşallah.
Bakarsın polisten de haber gelir.
Gelmezse de hallederiz abi, sıkıntı yok.
Hadi siz de çıkın bir dinlenin, tamam mı? Yarın bak sizden ricam, İskender abinizle Cafer abiniz benim can kardeşimdir, ona göre. Olduğu gibi davran. Okey?
Küfür müfür sevmez.
Berk. Abim bulacağız, sıkma canını be. Hadi sen de çık uyu. Hadi bakayım. Hadi yallah.
Beyler siz çıkın, ben burada yatacağım bu akşam. Buradayım. Berk, benim eşyaları getirsene sen, eşofmanları ve sana zahmet.
Of be Ercü, neredesin be oğlum be? Ulaşılmıyor anasını satayım.
Ercü'ye de güzel ev bulmuşsun ha.
Bulursun kardeşim, bulursun
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Çocuklar, İskender abiniz, Cafer abiniz.
Merhaba abi.
Merhaba abi, öpeyim.
Merhaba.
Merhaba abi.
Çek şunu.
Merhaba. Hoş geldin abi. Öpeyim.
İskender, sana bahsettiğim yeğenler bunlar. Esas yeğen de burada zaten.
Eyvallah.
Bu ev sana emanet.
Tamamdır.
Kızlar bana emanet biliyorsun. Bir de kızlarımız var.
Eyvallah.
Tamam mı?
Tamamdır.
Ne yapın ne edin?
Tamam.
Ercüment'i bulun getirin kardeşim. Zaten izine ulaşmışsın. Tamam mı? Cafer, gözünüzün yağını yiyeyim. Tamam, kardeşimi getirin bana.
Eyvallah.
Çocuklar, abilerinize saygılı olun. Tamam? Görüşürüz. Berk, sen de sıkma yavrum canını, tamam mı? Dayını getirecekler. Tamam.
Abi buyurun oturun, siz de ayakta kalırız.
Gel böyle Cafer. Çocuklar şuraya bir masa getirin bakayım. Ben bütün olanları biliyorum. Dayını Adem şerefsizi kaçırdı. Bütün olanlardan haberim var.
Yanılmamışız demek. Biz dün Korhan abiyle bu konuyu konuştuk. Şerefsiz.
Ben de bu yaptıklarını onların yanına bırakırsam bana da İskender Kırboğa demesinler. Burada onları tehdit etmiyorum.
Eyvallah abi.
Sadece sana söz veriyorum.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Vallahi şiir gibi konuştun abi. Bak tüylerim kalktı.
Bu karşınızda gördüğünüz adam piyasanın en hızlı tetikçisidir. Adı Emlakçı Cafer olarak geçer. Gündüzleri emlakçı, akşamları da tetikçidir. Kendisi bu alemin en sert, en acımasız, en hızlı tetikçisidir. Yaptığı bu zamana kadar hiçbir işi yarım bırakmamıştır.
Eyvallah.
Eyvallah.
Abi ben seni bir yerden hatırlarım sanki ya. Sen de hatırlamaz mısın be?
Ben oraya bizim çocuklarla gidersem büyük sıkıntı olur. O yüzden bu alemin en hızlı adamı Cafer ve sizleri yanımda alarak beraber gideceğiz ki Ercüment'e zarar gelmesin. Çocuklar, siz daha önce hiç silah kullandınız mı? Ateş ettiniz mi?
<laughs> Tabii abi, ayıptır söylemesi, köyde her türlü ateş ederdim. Böyle, böyle, böyle. Bacağımın altından bile sıkmışlığım oldu.
Eyvallah. Eyvallah. Sen?
Herhalde abi.
Maşallah. Sen?
Kullandık abi, kullanmaz mıyız?
Aferin sana. Sen yeğen?
Kullanmadım ama dayım için canım feda.
Aferin sana. Hiç merak etme. Dayını en kısa zamanda kurtaracağım. Sana söz veriyorum.
Eyvallah abi.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi size bu işin planını anlatacağım. Gideceğimiz yer bir mermer atölyesi. Sen kağıdı kalemi eline al. Benim söylediklerimi tek tek dikkat ederek yaz oraya. Önden Cafer girecek. Çünkü içinizdeki en iyi silah kullanan adam kendisidir. Onun için arkasından siz davranacaksınız. Benim arkamdan gireceksiniz özellikle. Kapıda adamlar olabilir. Bu Cafer'in işi. İlk kapıdaki adamlara o ateş edecek. Anlaşıldı mı?
Peki İskender abi, bu mermer atölyesinin şimdi çizecek ya Ahmet.
Evet.
Onun bir şeklini tarif edebilir misin? Nasıl bir yer?
Kapısı çok büyük. Demir bir kapı. Sürgülü bir kapı. Kapıdan içeri girdikten sonra önünüze set set mermerler çıkacak ve etrafında hiç beklemediğiniz bir anda adamlarla karşılaşabilirsiniz.
Abi başka kapısı var mıdır bunun peki?
Asla. Tek kapısı var, amatörlük istemiyorum. Kendine güvenmeyen bu işe girmesin kardeşim.
Peki dayı?
Sen dayın için gülüyorsun. Saygı duyuyorum. Arkadaşlar girip girmemekte de serbesttir. Burada abiniz ne diyorsa ilk kural abinizden kaynaklanır.
Abi içeri girmişken istersen bir iki tanesini indireyim aşağı. Namımız yerde kalmasın.
Bence çok büyük riske atmayalım bu işi. Temkinli ve planlı programlı hareket edelim.
Dayımı ele veremeyiz abi zaten.
Durumun akışına göre ateş edelim, olur mu?
Alayını sıkarım istersen yani.
Eyvallah.
Aşkım, hayatım, bir tanem, bir önemli bir toplantıdayım da ben seni birazdan arayayım tabii. <clears throat>
Evet arkadaşlar. Planımıza devam edelim. Kaldığımız yerden. Buyur. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi bizim dayımızı kurtarmamız lazım ama.
Evet çocuklar, plan bitti. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı anlaşıldı abi.
Tek tek söylediklerimi anladınız değil mi?
Aynen abi.
Hataya yer yok. Planı alayım.
Bir dakika abi, çok az kaldı.
Anlattıklarımı çizdin mi?
Aynen abi. Buyur. Güzel çizmişim değil mi abi?
Oğlum bu ne lan? Ben sana böyle mi anlattım?
Evet abi.
Ben sana çok ciddi bir konu anlattım. Senin çizdiğine bir bakar mısın? Biz nasıl adamlarla yola çıkacağız? Kalk Cafer. Biz gidiyoruz emanetleri almaya. Bir saate kadar buradayım. Hiç kimse hiçbir yere ayrılmasın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Bence güzel çizdim.
Lan yürü hadi ya. O ne oğlum? Ne yapıyoruz gençler?
Vallahi ben onu bunu bilmem de size bir gerçeği söylemem lazım. Ben dedim ya temin. Öyle sıkarım, böyle sıkarım. Böyle sıkarım diye. Ben daha önce hiç sıkmadım ki.
Ben de hiç silah kullanmadım bro.
Beyler bir şey itiraf edeyim mi? Ben de hiç sıkmadım.
Hani adamlar buradayken sağa sola sıkıyordunuz lan.
Abi getirdin kırbağa diye mafya adam getirdin bize. Ne yapalım yani, adamın altında ezilmek istemedik.
Oğlum dayım yok dayım. Dayım yoksa ısınamazsın. Dayım yoksa yemek yiyemezsin burada. En önemlisi dayım yoksa kızlar yok. Ölürsünüz abazalıktan.
Ne? Kızlar yok. Bunun dayısını boş verdi. Kızlar yoksa hadi koşun hazırlanalım.
Gençler, abiler bize güveniyor, biz abilere. Gazanız mübarek olsun.